Onları ben sildim attım. Onların da bu farklılıklardan vazgeçmenizi rica ediyorum. Hepinize Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.
Başka arkadaşımız, tanıtın kendinizi acı lütfen.
Ben Mehmet Kalaycı, burada bulunan saygıdeğer hocalarımıza, sayın e, burada bulunan misafirlerimize, ayrıyeten bu programa denk kalan bu mübarek günde e, Nedim Varol ailesine şair, ondan sonra e, Bünyamin Varol ailesine, Kalaycı ailesine, ayrıyeten yeğenlerime, herkese çok teşekkür ederim. Allah bu mübarek günde bizi inşallah bu yolculuğa hayırlısıyla götürmek nasip eder ve hacı oluruz. Gitmeyenlere de Allah nasip eder ve hacılıklar onların da kabul olur. İnşallah hepiniz hakkınızı helal edin. Ben heyecanlıyım, konuşamıyorum, kusura bakmayın.
Helal olsun.
Yani bu mübarek günde gerçekten çok heyecanlıyım. Ama size bu e, dünürüm Nedim Varol'un karşısında şiir okumak belki biraz bana e, normal değil ama bir şiir de ben okuyayım.
Ağzına sağlık, güzel oldu.
E, saray gibi evlerden dar mezara gidersin. O an geldiğinde malı mülkü ne dersin? Mezara taşınırken arkadaşın olmaz, yalnız gidersin. İmarı planı yok, daracık bir mezara gidersin. Bu sekiz on bölüm, ben bunu bir tanesini okudum. Bir de haçla ilgili. Hac yolu.
Mikrofonu
Ben heyecanlıyım dedim ya.
sen tut amca oraya bir zahmet. Ha.
Hac yolu. İnşallah iki bin beş yılında hacca gidelim. Cenab-ı Allah günahlarımızı affetmese ne edelim? Ümmeti Muhammed için dualar edelim. İnşallah nasip olur da hacca beraber gidelim. Mekke ile Medine'nin çoktur uzaktır arası. Bizlere çok farzdan, bizlere çoktan farz olmuştur gönül yarası. Çok da sıcaktır o mübarek yerlerin havası. Bütün gayemiz inşallah Allah dostlarını görmektir gayesi. İnşallah nasip olursa hayırlı ise gideriz. Cenab-ı Allah emretti ise farzını öderiz. Dünyadaki paramızı pulumuzu ne deriz? İnşallah sıhhatimiz yerinde, yerindeyken hacca gideriz. Dostlar hakkınız varsa candan helal eyleyin. Kalbimde hayatta kötülük olmaz böyleyim. İstemeyerek kalpler kırıldı ise bana söyleyin. Dostlar hakkınızı gönülden helal eyleyin. Bir gün kalktım içimden hac yolu göründü. Herkes bu dünyada maddiyat içine büründü. Yaşım hitabını buldu, elli yediye gelindi. Dostlar hakkınızı gönülden helal eyleyin. İnşallah hac yolculuğu bizim için hayır ola. Allah rızası için devam edeceğiz doğru yola. Cenab-ı Allah için gözlerimiz ırmak ola. Dostlar hakkınızı gönülden helal eyleyin.
Helal olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Başka arkadaşımız var mı? Yoktur.